Mehmet Bey, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Bugün Alevilik hakkında bilgi almak amacıyla sizinle röportaj yapmak istiyoruz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Mehmet Güven. Ben Antakya 1955 doğumluyum.
Alevilik hakkında bize bilgi verir misiniz? Alevilik nedir?
Alevilik İslam'ın özüdür. İslam'ın özü diyorsak biz Kale ve Bela'dan beri Müslümanız. Çünkü Allah ruhları yarattığı zaman ruh alemindeyken Allah ruhlara soruyor. Elestü bi rabbikum? Kalu bela. O zamandan beri biz Allah'ımızı da tanıdık. Çünkü ilk yaratan Hazreti Muhammed'dir. Orada da Hazreti Muhammed'i tanıdık. Orada da Ehl Beyt'i orada tanıdık. Hazreti Ali'yi de tanıdık, Fatıma Zahra, Hasan Hüseyin'i tanıdık. Onun için Allah diyor ki, Ya Resulallah, Ehl Beyt için levlâke levlâke mahluktul eflâke. Levlâke dediği zaman hem Hazreti Muhammed'i kapsıyor, bütün Ehl Beyt'i kapsıyor. O zamandan beri biz Müslüman Alevileriz. Bütün kaynaklarda Hazreti Adem tövbesinde Muhammed, Ali, Fatma, Hasan, Hüseyin adlarıyla Allah'a dua ederek Allah'tan af dilemiştir. Eğer onların adlarıyla dua etmemiş olsaydı Allah onu affetmeyecekti. Onların yüzü hürmeti için, hatırı için Hazreti Adem'in tövbesini kabul etmiştir. Biz o zamandan beri Hazreti Muhammed'i tanıdık, Mevla Ali'yi tanıdık. O zamandan beri biz Alevi lakabını almışız. Biz İslam'ın özüyüz diyorsak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. Sen ilim almak istiyorsan Mevlana Ali'nin kapısına geleceksin. Ve biz o kapıdan ilim alıyor, öğreniyoruz. Ve İslam'ın kurucusu Hazreti Muhammed, Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali olmasaydı zaten İslam yok olmuştu. Ve her zaman biz İslam Aleviler hakla, hukukla yürüyen insanlarız. Alevilik budur. Hazreti Ali döneminde İslam ordusu ikiye bölündü. Muaviye ile onlar Emeviler oldu. Emevi lakabını aldı. Mevlana Ali'ye olanlar Alevi lakabını aldı. Mevlana Ali her zaman hakkı, hukuku, İslam'ı savunmuştur. Ve Emevilere gelecekse, Muaviye'ye gelecekse her zaman için dalalete düşmüşlerdir. İslam'ı bozmuşlardır. Emeviler ne zaman İslam olmuş? Ebu Süfyan kafirler ordusundayken kafir başkomutanıydı. Hazreti Muhammed'e karşı savaşıyor. Muaviye'nin annesi Hazreti Hamza'yı öldürüyor. Muaviye Hazreti Hasan'ı öldürüyor. Yezid ise Hazreti Hüseyin'i öldürüyor.
Nasıl bunlar İslam oluyor da Aleviler hakkı, İslam'ı, dini savunan, Mevlana Ali'nin duran, böyle kişilere karşı savaşan İslam dışında görülüyor. Siz ne derseniz deyin, Mevlana Ali yanında duran, hakkı tanıyan, hakkı bilen kişiler demektir. Onun için biz Alevi olmuşuz ve onun için biz İslam'ın özüyüz diyoruz. Kitaplara bakın, okuyun, ne derseniz deyin. Biz ayrıştırıcı olmuyoruz. Ama Alevileri kafir gösterdiğiniz zaman herkes hakkını, hukukunu savunmaya hakkı vardır. Kimsenin biz dine imana karışmayız. İsterse taşa tapsın. Acaba kainatta bana gösterin. Mevlana Ali'den başka güneşi çeviren oldu mu? Mevlana Ali güneşi çevirdiği zaman güneş onunla konuştu. Bunu bütün kainat biliyor. Sünnisi de biliyor, Şii'si de biliyor, Alevi de, Hristiyan da, Yahudi de. Kalp ya evvelen ya ahiren ya zahiren ya batinen diyorsa ve onun yanında kişiler olar. Acaba Müslüman değil mi? Onun için biz Mevlana Ali'nin durduğumuz zaman güneşi ne demek istediği bilen Alevi İslam'ın özü dediğimiz zaman bir sürü ispatlarımız vardır. Eğer Mevlana Ali bunu yapıyorsa, Aleviler de onun yanında duruyorsa işte o lakabı almış biz İslam'ın özü olan Alevi bir milletiz. Alevilik her zaman için Peygamberin yanında olan, Hazreti Muhammed'in yanında olan, Hazreti Muhammed gittikten sonra Hazreti Ali'nin yanında olan, vasiyetini yerine getiren, Hazreti Muhammed'e daha önce dönerken bütün Müslümanları yanına çağırdı. Hazreti Ali'nin kolunu kaldırarak ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlası, Allah'ım ona dost olanı dost, düşman olanı ona düşman ol dedi. Hazreti Muhammed dedi ki benim sünnetimi kabul etmeyen benim ümmetimden olamaz.
Aleviliğin İslam'daki yeri ve önemi nedir? Bize açıklar mısınız?
Alevilik İslam'ın kaynağıdır. Bunu da ispatı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. İlim alacaksan Hazreti Ali'nin yanına geleceksin. Onun için biz o kapıdan ilim alan, çocuklarımızı eğiten, öğreten Alevi Müslümanlarız. Eğer İslam bir deniz ise onun kaynağıyız. Bunu herkes bilsin. Alevilik olmazsa İslam olmaz. Hazreti Ali olmasaydı İslam yok olurdu. Ya Resulallah, Allah tarafından gelen emiri söyle. Hazreti Ali'nin senden sonra imam ve vasi ve halife olacağını insanlara tebliğ et. O zaman Maide suresinin 3. ayetinde اَلْيَوْمَ اَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ اَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرْضَيْتُ لَكُمُ الْاِسْلَامَ دِينًا. Hazreti Ali'nin vilayetiyle din, nimet, İslam tamamlanmıştır. Nasıl onun yanında bulunanlar, nasıl onunla beraber olanlar Müslüman olmuyor da Hazreti Muhammed'e karşı gelen, Hazreti Ali'ye karşı gelen, Ehl-i Beyt'e karşı gelen, nasıl onlar Müslüman oluyor da Hazreti Ali'ye biz bulunan Aleviler Müslüman olamıyoruz?
Hangi fikirle? Sizin ispatınız ne? Kimse Alevileri İslam dışında görmeye hakkı yoktur. İlk önce bir insan İslam dediği zaman İslam'ı tanıyacak. Çünkü Allah Teala bir şey yarattığı zaman, isim yarattığı zaman her zaman cismi yanına koymuştur. Biz İslam'ı da tanıyoruz, ismi de cismi de tanıyoruz. Onun için biz Alevi Müslümanlar olarak kimseyi ayrıştırmadan biz herkese kardeş gözüyle bakarız. Herkes bizim kardeşimizdir. O insanın dinine, imanına, inancına, namazına, orucuna karışmayız. Ama hak hukuk geldiği zaman hiç kimse bir insan Alevileri İslam dışına göremez. Çünkü biz Hazreti Ali İslam sancağını taşıdığı zaman, Hayber'i açtığı zaman bile Aleviler İslam alemini biliyordu. Hepsi İslam altındaydılar. Nasıl sonradan bu İslam'dır, bu Sünnidir, bu Alevidir, bunu İslam dışında görüyor? Bunu kimse yapmaya hakkı yoktur.
Alevilik ve İslamiyet iki ayrı inançmış gibi gösterilmeye çalışılıyor. Sizce burada amaç nedir?
Bu kişiler amacı Alevileri İslam dışı kafir göstermektir. Halifeler zamanında öyle bir şey yoktu. Emeviler iktidarı ele geçirdikleri zaman, o zaman Hazreti Ali'nin düşmanlığından, Ehl-i Beyt'e olan düşmanlıklarından Alevileri yazdılar, çizdiler, istedikleri gibi o kitaplarda oynayıp Alevileri kafir göstermektedir. Ancak şunu söylemek isterim ki bu ayrımı yapan kişiler ne Müslümandır, ne İslam'dır. Aleviler de İslam'ın özüdür, sen ne dersen de. Bütün dünya bilsin ki Alevi ile İslamiyet bir bütündür. Hazreti Ali İslam değilse biz de ona tabiiz. Hazreti Ali İslamsa biz de onunla beraberiz. Gerçek İslam'ız. Ve hiçbir güç, bir kuvvet Hazreti Ali'ni İslam dışında gösteremez. Biz ona tabi olan kişiler nasıl İslam dışında gösterebilirsiniz? Bunu ilk yaratan, bir fitne fesadı yapan Emevilerdir. Halifeler zamanında öyle bir sorun yoktu. Ne zaman Emeviler iktidara geldi, bu bozgunluğu, bu ayrımı yapan onlardır. Bu zihniyette olan kişiler zaten Emevi İslam'ına tabidir. Hazreti Muhammed'in, Ehl-i Beyt'in getirdiği İslam'da öyle bir şey yoktur. Eğer Muaviye'nin annesi Hazreti Hamza'yı öldürtüyorsa, Muaviye Hazreti Hasan'ı öldürtüyorsa, Hazreti Hüseyin'i Yezid öldürtüyorsa, bunların yazdığı Müslümanlık şimdiye kadar Alevileri Ehl-i Beyt'e düşmanlıklarından her zaman Alevileri kafir olarak göstermişler. Ve şimdiki bazı kişiler bu kitapları okuyor, zannediyorlar ki Aleviler İslam değildir, kafirdir. Halbuki İslam'ı kuran, Hazreti Ali'ye duran Aleviler biziz, gerçek İslam biziz. Siz ne derseniz deyin. Burada bazı kitaplar var, herkesin Aklını yere getir, okuyun, öğrenin. Acaba Hazreti Ali yanında duran kişiler İslam değil midir? Gerçek İslam savunucusu, İslam'ı savunan Alevilerdir. Biz Emevilerin yazdıkları kitapları zaten biz kabul etmeyiz. Onun için biz İslam dışında göstermek isteyen kişiler Aleviler arasında kargaşa yaratmak istiyorlar. Bu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben aranızdan çekiliyorum, size iki tane emanet bırakıyorum. Birincisi Kur'an, ikincisi Ehl-i Beyt'im. İşte biz onlara tabi olduk ve her zaman Ehl-i Beyt'in yanında bulunduk. Ve Ehl-i Beyt her zaman için, Fatıma Zahra, Hasan Hüseyin her zaman İslam için, Müslümanlığı için konuşurdu. Ve biz her zaman onların yanında olduk. Onun için bizim İslam dışında göstermek isteyen kişiler Aleviler arasında, İslam arasında kargaşa yaratmak isteyen münafık kişilerdir. Kardeşim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, benim ehl beytim Nuh gemisi gibidir. Binen kurtulur, binmeyen helak olur. Biz de o gemide binen, ehl beyte sadık, İslam'a sadık olan Alevi bir milletiz. Hazreti Resulullah ne dedi ki Hazreti Ali için? Hak me Ali ve Ali me hak haysema dar. Biz nasıl Mevlana Ali'ye, Hazreti Muhammed'e, Fatıma Zahra'ya, Mevlana Hasan ve Hüseyin'e ve Ehl Beyt'e sadık isek, Kur'an'ımıza nasıl sadık isek, İslamiyetimize nasıl sadık isek, bunu herkes bilsin. Biz devletimize de, vatanımıza da, bayrağımıza da sadık kaldık ve sadık kalacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.